Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle birlikte hemen arkadaşlar durdurup geliyorum. Özür dilerim durdurduğum için yani. Arkadaşlar döndüm. Arkadaşlar çok yoruldum. Halim bile ta koştum. Bir şey alacakmışım. Dolma getirmişler. Arkadaşlar işte bugün sizinle birlikte Hunger Games'e nasıl girilir onu göstereceğim. Arkadaşlar şimdi görüyorsunuz. İşte artı ve dur ben size şöyle yeniden göstereyim bir. Arkadaşlar böyle bir ana ekranınız geliyor. Tam yanda bak arkadaşlar şöyle gözüktüğünde ve basıyorsunuz. Sonra artı ve eksi var şu yukarıda gördüğünüz gibi. Ona basıyorsunuz ve burası çıkıyor. IP adres yazıyor. Oraya şey yazacaksınız. SG 56 nokta L B S G nokta net yazıyorsunuz. Gördüğünüz gibi. Burada yazıyorsunuz ki H B V F F G F yazıyorsunuz. Art server diyorsunuz. Survival yapsanız, kreatif yapsanız fark etmiyor. Böyle kreatif yaptık mı baş diyoruz ve bekliyoruz. Harita şu an oluyor ama belki olamaz çünkü 56'dayız. 40 ne olması lazım? Ama bile böyle de olabilir ama belki böyle yazdığınız zaman arkadaşlar siz de olmazsa bir daha yap. Bak en üstte çıktı arkadaşlar SG56, buna giriyor. Gördüğünüz gibi giriyor. Girdi. Evet, Türkler map'i arkadaşlar 56. Arkadaşlar işte böyle. Yakın ben arkadaşlar bir dakika. Sizin iyiliğiniz için bunları dur bir. Arkadaşlar bir şey yazılıyor mu ki inşallah yazılmıyor ya. Açıldı.
İkisi kapışıyor. Arkadaşlar öldük. Bir el daha yapalım arkadaşlar. Sonra başka şeyi oynayacağız. Arkadaşlar ben durdurayım. Başlayınca gelirim. Bye. Ve arkadaşlar döndüm. Bana ne, bana ne. Arkadaşlar bir tane adamla team olduk. Bu da bizim için iyi. Evet. Dandik 4. Dandik 4'e bak. Arkadaşlar adam çıktı be. Ben de böyle konuşacağım.
Arkadaşlar gördünüz. Ölüyorduk. O yüzden sessiz oldum. Arkadaşlar şu an çok korktum. Yani ölüyorduk ve yeniliyorduk. Bu da bizim için çok kötü oluyor. Hı. Bir yemek çıksın ne olur. Az biz dolapla yeriz. Yemek. Arkadaşlar bu videonun da sonuna geldik. İnşallah aman inşallah beğenmişsinizdir arkadaşlar. Beğenmeyi unutmayın. Bay bay.